Bu Özlem abla nerelerde ya?
Hiç sesi çıkmıyor.
Acaba seslensek mi? Özlem abla, Özlem abla. Özlem abla, Özlem abla.
Birisi bana mı bağırdı? Rüya, Yankı, onların sesi bu. Kesin beni çağırıyorlar.
Özlem abla geliyor. Hızlıca saklanalım. Ona komik şaka yapalım. Uy. Geliyor Yankı. Acaba ne şaka yapsak değil mi?
Burada şaka yapalım.
Aa, çocuklar nerede? Şimdi bana bağırmışlardı. Aa, az önce bana bağırmışlardı. Neredeler şimdi? Herhalde bana öyle geldi. Neyse, gideyim de kitap okuyayım bari.
Gidiyor mu? Gidiyor. Şimdi bir daha bağıralım. Hadi Yankı. Özlem abla, Özlem abla. Hadi gel birlikte oyun oynayalım.
Yine onların sesi. Yok yok, bana öyle geldi herhalde.
Özlem abla, Özlem abla. Özlem abla.
İşte duyuyorum onların sesi.
Özlem abla, Özlem abla. Geliyor, geliyor.
Of, bu odadan sürekli ses geliyor bana ama bir türlü çocukları bulamıyorum. Nerede bunlar? Neyse, herhalde yine hayal gördüm.
Nasıl şaka yapıyoruz? Nasıl bizi bulamıyor? <laughs> Özlem abla.
Bu çocuklar kesin bana şaka yapıyorlar. Ama ben bu şakayı çözerim.
Bir daha çağıralım. Özlem abla. Özlem abla. Özlem abla. Özlem abla.
İşte buldum sizi. Demek bana şaka yaptınız.
Yankı kaç, gıdıklayacak yoksa bizi. Gıdıklayacak Yankı. Gıdıklama canavarı burası. Yankı kaç, gıdıklayacak.
Bu çocuklarla çok işim var, çok.